Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek sıfatlayayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ne oldu? Kötü bir şeyin var mı?
Ay ayağım. Ay ay. Bu kadar. Ben nasıl bunu yapacağım? Dur böyle. Bu mu acaba? Aynı mı sence? Bu çok komik gerçekten. Buna bir bakalım, buna benzetmeye çalışacağız.
Hayır.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Ceylan, yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayım gerçekten. Nasıl bir video çekeceksin derseniz Cellat36'nın TikTok videolarını canlandıracağız. Bakalım nasıl bir canlandırma olacak, ona benzetecek miyim, onun gibi yapabilecek miyim? Hep birlikte göreceğiz. Onun çok güzel videoları var gerçekten. Onun aynısını yapacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz TikTok videolarını canlandırma videosunu. Daha fazlası için, daha fazla bu tarz videoların devamı için sizden ricam videoyu beğen ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar beni TikTok'tan takip edebilirsiniz. TikTok hesabım açıklamadaki linkten girip bakabilirsiniz. Haydi ilk videomuza geçelim mi? Geçelim. Arkadaşlar ilk videomuz budur. Bu çok komik gerçekten. Buna bir bakalım, buna benzetmeye çalışacağız.
Lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Buğra. Lütfen.
Bağırmıyorsunuz.
Bağırmıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Kolye yerine bunu koydum, yakıştı mı? Bence çok iyi değil mi? Benzettim. Bir de şeker yerine şeker şey yaptım. Bir de burada fazla arkamda şey olmadığı için arkadaşlar. Çıkabilirsin, tamam. Olmadı. Bu bununla olmaz. Çünkü durmuyor arkamda bu böyle. Değil mi? İlk böyle yapalım.
Lütfen.
Hayır.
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 Hayır. Lütfen. Hadi kalk.
Hayır. Aa!
Lütfen. Hadi.
Aa!
Buğra. Lütfen.
Bağırmıyorsunuz.
Aa! Aa! Aa!
Hadi gidiyoruz.
Gerçekten o kadar. Bunu bu sefer son, bunu kesin yapacağız bu sefer. Tamam. Haydi.
Lütfen. Hayır. Hayır. Lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Buğra. Lütfen.
Bağırmıyorsunuz.
Bağırmıyorum.
Hadi gidiyoruz.
İkinci video gerçekten çok zor. Bakalım onu nasıl başaracağız. Zaten aynısından giyindim arkadaşlar. Görüyorsunuz. My God, my God. Sadece aşortman kırmızı olsaydı daha iyiydi. Böyle çizgileri, benimki de beyaz. Aynısından yapacağız. İnşallah güzel olur ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, sizden ricam. Hadi videoya bakalım bir.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek sıfatlayayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Ne oldu? Kötü bir şeyin var mı?
Ay ayağım. Ay ay. Bu kadar. Ben nasıl bunu yapacağım? Dur böyle. Bu mu acaba? Aynı mı sence? Bu sefer kesin yapacağım. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ayran yoğurdun kardeşidir. Bak. Ne kadar insansan bir o kadar da insansın. Bu da iyi. Bunu kesinlikle yapmam lazım. Haydi. Bu tamamdır. Aynısı olacak bu. İnşallah. Görelim. Arkadaşlar biliyorsunuz sonra ikinci elbisesini giyiyorlar. Hani bu videoyu çekiyorlar ya. Böyle yaptıktan sonra telefon sallanıyor. Daha sonra diğer elbiseyi giyiyorlar. Ben de geldim. Diğer elbiseyi giydim. Bunu yapmıştım en son. Bunu böyle yapmıştım. Sonra bundan böyle devamını böyle yapacağım. Burası bu bölüm bitecek. Değil mi? Bu bölüm bitecek. Şimdi videonun tamamını yapacağım. Ondan sonra bakacaksınız videonun tamamına. Bakalım olmuş mu, benzemiş mi? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi.
Bunu sileyim mi?
Sil onu, sil. Onu sil. Çok zor ya, görüyorsunuz değil mi? TikTok videoları çekmek o kadar basit değil arkadaşlar. Böyle gördüğünüz kadar basit değil yani. Bayağı uğraşıyorlar. Helal olsun bir de. Çok güzel.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Bana diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Tam buradan ağır çekme, tam buradan.
Dur. Şimdi bunu bir yapalım. Aç bir bunu.
Bana
diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Al, al, tamam. Bunu yaparım. Bence bunu daha iyi yapıyorum. Çünkü o çocuktan daha iyi yapıyorum. Bakın. Tekrar bir açsana. Bak güzel yapıyorum. Bana diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var?
Tam buradan ağır çekme.
Yeni akım da buymuş. Çok güzel aslında. Çok komik. Çok komik. Haydi şimdi videoyu tamamını yapalım arkadaşlar.
Bana diyor ki ben hala kalbinde miyim? Ne bileyim oğlum, açıp baktığım mı var? Tam buradan ağır çekme, tam buradan.
Şimdi buna bakalım, bunu yapacağız arkadaşlar. Bu çok güzel gerçekten. Hemen bir izleyelim önce.
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Hadi dur. Şimdi tamam değil mi? Hazırım. He. Hadi şimdi kapat.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de
baktın mı ne paylaştım diye. Allah'ın sinsisi. Tesbih yok ki. Oldu mu sizce? Bence olmadı.
Bence oldu.
Bence olmadı.
Oldu.
Yalan söyleme. <laughs> Yalan söyle. Bu oldu mu? Olmadı değil mi? Aynısını yapmak zorundayız. Kırılsaydı var ya, bunu tam 15 liraya almışım, yemin ediyorum düşseydi bırakacağım. Tut bunu. Buna bir şey olmasın. Gel bunu tekrar bir çekelim. Ben böyle geldiğim zaman var ya, hafif böyle gözlüğü at, böyle daha güzel olsun hafiften. Ama güzel çek hadi. Hadi dur. İstersen biraz benimki değişiklik olsun değil mi böyle? Biraz daha yaklaş. Haydi. Başlat.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de baktın mı ne paylaştın diye.
Allah'ın sinsisi. Geç kaldım. Olmadı bu da. Gel. Hemen bunu at, tamam mı? Hemen. Hemen de bunu. Sen at istersen. Sen bunu at. Bunu bana hafiften. Gel bana ver kaç, tamam. Gel bana ver kaç. Daha güzel olur. Haydi. Yaklaş. Hemen hemen. Hemen gitme. Ben böyle bak böyle kalkacağım ya. Sen de kalkacaksın. Böyle yapacağım önce. Elim toz. Böyle yapacağım. Sonra gözlük attıktan sonra ben kaçacağım. Tamam.
Tamam.
Haydi dur. Tesbih olsaydı Süpermen olurdu. Haydi. 1, 2, sen de başla. Başlat.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de baktın mı ne paylaştın diye.
Allah'ın sinsisi. Geç kalıyoruz. Niye geç kalıyorsun? Bana hızlı ver. Suç sende mi bende mi? Bunda çok tıkandı. Neden? Neden bundan çok tıkandı? Bunu tesbih olarak kullanayım değil mi?
Evet.
Magay değil mi? Magay.
Evet, maga.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de baktın mı ne paylaştın diye.
Allah'ın sinsisi. Aa, elimi böyle yapmadım ki ben. Açsana böyle daha güzel değil mi? Aç.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de baktın mı ne paylaştın diye.
Allah'ın sinsisi. Güzel değil mi? Başlattığında hemen gel.
Vurur yüze ifadesi. Bugün de baktın mı ne paylaştın diye.
Allah'ın sinsisi.
Tamam arkadaşlar, bu sefer kesin olacak. Bunu hemen yapalım.
Vurur yüze ifadesi, bugün de baktın mı ne paylaşmışım diye. Allah'ın sinsisi.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Umarım benzetmişimdir. Umarım beğenirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha fazlası için, daha fazla bu tarz videoların devamı için videoyu beğenin ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Tespih olmadığı için bunu kullandım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.